Bir saniye arkadaşlar. Ses niye gelmiyor? Burayı iyi dinleyin arkadaşlar. Çünkü gerçekten kimin sesi olduğunu anlayacaksınız.
O zaman beni niye uykudan kaldırıp biz yapıyorduk? Sen beni kaldırmıyordun.
Eskiden de. Çok eskiden de geçti.
E o zaman da sürüyorduk.
Çok eski.
Tam o zaman da sürüyorduk. İstediğinde de sürüyorduk. Onu demek bak yalan konuşuyorsun.
Sen hala onları konuşuyorsun. Ben senin gibi iğrenç bir insanla konuşuyorum.
O zaman beni niye uykudan kaldırıp biz yapıyorduk? Sen beni kaldırmıyordun.
Beni niye diyorum uykudan kaldırıp yapalım diyordum.
Çok eskiden de geçti.
E o zaman da sürüyorduk.
Çok eski.
Tam o zaman da sürüyorduk. İstediğinde de sürüyorduk.
Hizmetçi, hizmetçi insanı yapar
Onu demek bak yalan konuşuyorsun.
Sen hala onları konuşuyorsun.
mı? Bak.
O zaman beni niye uykudan kaldırıp biz yapıyorduk? Sen beni kaldırmıyordun.
Eskiden de.
Kendisi itiraf ediyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bu duruma ben kimseyi getirmedim. Anladınız mı? Ama uykudan kaldırıyor yani. E tabi kavga ediyoruz o gün arkadaşlar. Eskiden de der yani. O gün o bir, dört gün önce kavga ettiğimiz o gün. Kendisi diyor kalk.
Anasını satayım. Evde şey. Ne denir onun adı? Anladınız siz işte yani. Evi dağıtmış evin hizmetlisi. Olmaz ya. He, grup mu? E, iyi olur. Senin iki kız, benim yeni erkek arkadaşım. E, olur. Olur. Uyar. Oğlunu da katalım istersen. Olur ya, bana uyar. No problem. Tamam. Olur olur. Benim için grup istiyordu diyor. Ulan eski sevgilisi için de bana diyordu grup istiyordu diyor. <laughs> Tövbe estağfurullah. Ben ama olur olur. Yani senin kızlarla olacaksa o olur. Bak senin kızlarla olacaksa olur.
Ne oluyor şimdi?
Bak bak.
Ne yapma, çekme beni.
Çek elini.
Çekme beni böyle.
Durup dururken ağlıyor.
Çek elini.
Çekme beni şu an.
Niye bağırıyorsun?
İstemiyorum çekmeni.
Niye bağırıyorsun?
İstemiyorum.
Ağlıyor burada kıyamla ama durduk yere ağlıyor. Böyleydi. Hep ağlar.
Neden beni şu an çekiyorsun?
Mutsuz musun ya onun için?
Yok mutluyum.
Mutlu musun?
Kıyamam ağlıyordu böyle ya durup dururken. Beni bırakmayacaksın değil mi? Beni bırakmayacaksın değil mi? Diye diye ağlıyordu. Ah ah.
Ah. Ama nasıl sana evin her şeyini şey yaptırıp kitleyip sonra da seni miktir ettim. Ah. Bak.
Yine Maslak bin dört yüz elli üç ya.
Bak halı.
Sana senin neyine İstanbul'un en lüks
Burada da halı silkeliyor. Ya Katya'm sen dönsen mi acaba ya? Benim çünkü çok karnım aç Katya. Ha? Gelsen mi sen bir Katya? Lan bir gel. Ee, birkaç gün kal. Ondan sonra hem biraz paranı yerim. Ondan sonracımla e, hem biraz yemek memek yaparsın. Ee, yani biraz yemek falan yap eve. Bir de ev çok dağınık. Ben hep her gün heriflerle buluşmaya gidiyorum ya. Ya flörtlerle yani farklı farklı heriflerle buluşmaya gittiğim için flörtlerle aşkım şey oluyor. E, hep üstümü değiştiriyorum falan, ne giysem falan giyiniyorum, kuşanıyorum, makyaj malzemeleri falan filan derken bu arada sen bana aldığın makyaj malzemeleriyle de çocukla buluştum. Ondan sonracımla hatta bugün de ne yapayım biliyor musun? Ee, senin ee, Sercan'ın kredi kartından izinsiz olarak bana ay şu satın aldığın çantayı takayım diyorum çocukla buluşmaya giderken. Ne dersin? Olur mu? Hatta sonra da diyorum ki yani hani mutlu olursam hani senin şu seçtiğin yatak var ya, ondan sonra belki diyorum onda bir masaj koltuğunu denemek lazım. Hani sen de denemedik ama o sen yeni biriyle bir denemek lazım. Bir deneme yapılır diyorum. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Aşkım doymuyor diyorsa haklıdır çünkü ben ona nasıl doyayım ki? üç saniye. Ha? Bundan sonra konuşma. Esrar Duygusu al kankacığım. Yani istersen. Yani devam et. Çünkü biliyorsun ben susmam. Ben susmam aşkım. Beni başkalarıyla karıştırma. Beni o yirmi yirmi bir yaşındaki çoluk çocukla karıştırma. Anladın mı? Bak mesela benim mesai bitmişti. Tamam, ben yayınımı yaptım. Makaramı da yaptım. Sinirim bozuldu, ağladım. Sonra bir güldüm falan. Böyle, yani kafama göre yayınımı yaptım. E, ama sen niye anne beni konuşuyorsun yine? Niye beni e, alevlendirip yayın açtırtıyorsun bana? O e, küçücük kızlarına sövdürtüyorsun bana. Benim anama söversen senin kızına söverim oğlum ben. Benim anamı ağzına almayacaksın. O pis ağzına. O ilk önce bir üç kufa bir elham oku. Abdestsiz geziyorsun zaten. Şeytan. Ondan sonra o yüzden benden uzak dur. Boş ol, boş ol, boş ol. Tamam mı? Boş ol lan. Pis. Pislik. Ay. Ay.
Yani ee, artık yetti. Yani benden ya uzak duracaksın, ya konuşmayacaksın ya da hiç konuşmayacaksın. Bak ya konuşmayacağım beni ya da hiç konuşmayacaksın. Yani ikisi de aynı yola çıkıyor. Şimdi sen gidiyorsun ee, o dövmeyi hemen o pislik vücudundan ya sildiriyorsun, o kolunu oradan kes ya da üstünü kapattır. Tamam mı? Çünkü senin pislik vücudunda benim ismimin durmasını istemiyorum ya. İstemiyorum. İstemiyorum. Vallahi. İstemiyorum ya. Bu kadar basit. Durmayacak yani. Öyle ya da böyle. Annem onu mu istiyormuş? E şey nedir onun adı? İşte benim bir tane arkadaş var pis sapık. Onu istiyor. Böyle bir sıkıntı var biliyor musunuz? Onun e, oğluyla kızlarını birlikte istiyor. Öyle söyleyeyim yani size. İstiyor. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Neyse sizin evin adresi var bende ya. Yollarım çocuğu oraya. Merak üzülme. Sizin evin adresi var bende. Şöyle sizin şöyle, şöyle şey yaparım orada ya. Hallettiririm orada. Üzülme, hiç sıkma canını. Sen, ben senin canını sıkılmasını ister miyim? Ben senin üzülmeni ister miyim? Bir tanecik Katya'm. Canım Katya'm. Romantik Katya'm. Tamam ben senin canını sıktırmam Katya'm. Neyse. Öyle yani. Şimdi ben yayını kapatıyorum. Tamam mı? Ama yani bu erkekte gelinebilecek son nokta ya. Gerçekten. Gerçekten yani şu yakışıklığa bakar mısınız? Gerçekten bir hizmetçide böyle bir yakışıklılık olamaz. Gerçekten. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Tabii ben kim, kim bunu uyandırıp uyandırıp şey yapmaz ki? Kim yapmaz yani? Canım bunların hiçbirini silmedim. Bunlar tabii ki duruyor. Bunları resimlerimi sildim.
Bir kere lan. Bir kere dediğimi yap.
Dokuzda izle, neden otuz yedide izliyorsun?
Bir kere.
Evet, teşekkür ederim.
Üzüyorsun ama beni. Üzüyorsun. Bir kere lan.
Beni yirmi dokuzda izle, neden otuz yedide izliyorsun?
Bir kere dediğimi yap. Bir kere.
Ay. Ben de ne video biter ne ses kaydı biter. Cana canlar. O iğrenç gibi konuşmaya başladı ben de. Cana canlar can. Konuşmaya devam etmek istersen bebeğim.
Ben de konu çok. Laf çok. Laf cambazlığı da çok. Ama ben senin gibi iftira atmam. Olanı konuşurum. Bak Katya. Gerçekten ben şimdi yayını kapatacağım, işlerim var. Hiç uyumadım. Ama bir şey rica edeceğim senden. Katya bana bir, bir haftalığına bir gelebilir misin? Valla bir hafta, hatta bir hafta bile gerek yok. Üç günlüğüne gel. Şu evi bir güzel toparlaman lazım senin. Bir temizlik yapman